Yalıçapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce Ferit ve Yusuf arasındaki gerginlik son bulmayacak diyenler beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyi sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Yusuf'un eski fotoğraf olmadığını Kazım Bey'e söylemesi Yalı'da tekrar bir gerginliğe sebep olacak. Halis Ağa'nın öfkesi Yalı'daki tüm dengeleri alt üst edecek. Sadece Ferit'in değil, herkesin yalan söylemesi onu daha çok sinirlendirecek. Bu durum Ferit ve Yusuf'u da tekrar karşı karşıya getirecek. Ferit Yusuf'u evden göndermek için elinden geleni yapacak. Diğer taraftan ise Ferit ve Seyran arasındaki gerilim de son bulmayacak. Ferit Seyran'ı hep geçmişinden vurmaya çalışacak. Seyran ise dayanamaz hale gelecek. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.